Derinlere Yolculuktan merhaba. Özgüveninizi daha iyi bir hale getirmek için bilinçaltımızı güçlendireceğiz. Değişimin içten dışa doğru olması durumunda kalıcı olacağı bilinen bir gerçektir. Ve bu değişim tarzı kişisel gelişimimiz konusunda da geçerliliğini kanıtlamıştır. Bu nedenle etrafınızdaki insanlar, bulunduğunuz ortamlar, içinde bulunduğunuz çevre ve karşılaştığınız her yeni durumda uyum içerisinde olabilmeniz için kendinizi her haliniz ve yönünüzle sevmeniz, kendinize güvenmeniz ve kendinizle barış içinde olmamıza ihtiyacınız vardır. Biraz sonra dinleyeceğiniz olumlamaları sessiz ve rahat olabileceğiniz bir ortamda benimle birlikte sesli olarak tekrarlamanızı tavsiye ederim. Kendi sesimizi duymak bilinçaltımızı yüksek ölçüde etkileyecektir. Bu tarz olumlamaları sık sık tekrarlamanız size büyük bir katkı sağlayacaktır. Kendimi seviyorum. Kendime saygı duyuyorum. Yaptığım hatalardan dolayı kendimi affediyorum. Hayatta olduğum için mutluyum. Kim olduğumla mutluyum. Ben harika bir insanım. Sevgiye ve saygıya değerim. Mutlu olmayı hak ediyorum. Ben mutluyum ve kendimi seviyorum. Ben değerliyim. Her geçen süreçte düşüncelerim kendime olan özgüvenimi arttırıyor. Her şeyi yapabilme gücüne sahibim. Vücudumun her bir zerresi kendime olan güvenimle dolu.
Ben ne istediğimi biliyorum ve bu isteğimin bana eksiksiz güven vereceğini biliyorum. Bedenim, zihnim ve ruhum dengeli, huzur içinde ve uyumlu. Ben mutlu olmayı seçiyorum. Korunduğumu, güvende olduğumu ve yaşadığım her şeyin hayrıma olduğunu biliyorum. Evrenden bana gelen tüm güzellikleri mutluluk içinde kabul ediyorum. Geçmişi geçmişte bırakmayı seçiyorum. Geçmişte beni inciten herkesi sevgiyle ve inançla affediyorum. İhtiyacım olan her şey bana sevgiyle sunuluyor ve ben sevgiyle şükrederek kabul ediyorum. Kendi kararlarımı alarak onları uygulayabilecek cesarete sahibim. Özümde var olan özgüven her an benimledir. Yaptıklarımı ve henüz yapmadıklarımı seviyorum. Kararlı bir insanım. Kendimi sevgiyle destekliyor ve kararlarımı rahatça uyguluyorum. Yaşam seçimlerimden ibaret ve ben bu seçimlerimin tek sahibiyim. Her zaman güven içindeyim. Sevgi beni kuşatıyor ve koruyor. Ben duygularımın ve düşüncelerimin ötesinde güçlü bir varlığım. Yüreğimde hissettiğim cesaret ve güç bana yol gösteriyor ve önümde imkansız olarak gördüğüm tüm kapalı kapılar açılıyor. Özgün benliğim dünya için muazzam bir değere sahiptir. Dünyaya sunabileceğim eşsiz ve değerli hediyelerim var. İstediğim her şeye sahip olmayı onaylıyorum. Kendim olmaktan mutluyum, yeterliyim. Burada ve şimdiyi kabulleniyorum. Yaşamımda yaptığım her yanlışım ve hatalarım için şükrediyorum. Çünkü onlar sayesinde öğreniyorum.
Şükür ettikçe sağlıklı oluyorum ve gücüm artıyor. Bilerek veya bilmeyerek alt ve üst bilincimde oluşturduğum tüm gereksiz ve negatif düşünce kalıplarımı iptal ediyorum. Bunların yerine tüm güzellikleri kendime kabul ediyorum. Bilinçli veya bilinçsiz kendimde yarattığım tüm engellemeleri iptal ediyorum. Bundan sonraki yaşamımın ilahi bir güç ve sevgiyle açılmasını talep ediyorum. Kendime güveniyorum. Mutluyum, sağlıklıyım ve hayatımla uyum içindeyim. Değerliyim ve harikayım. Güven bana doğal olarak geliyor. Yeteneklerimi kişiler ile paylaştığımda güven bana fazlasıyla geliyor. Hayatta istediğim her şeyi başarabileceğimi biliyorum. Motive oldum. Pozitifim ve yaşam vizyonuma güveniyorum. Sakin, açık, cesur ve kendimden eminim. Ben kendime güvendikçe önümdeki tüm kapalı kapılar tek tek açılıyor. Zorlu durumlardan özgüven, cesaret ve inançla çıkıyorum. Kendimi iyi hissediyorum. Hayatta olduğum için mutluyum.